Herkese selamlar. Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayız. Bugün sıfırdan matematik kampımızın birinci gününde toplama ve çıkarma işlemi konusunu halledeceğiz. Başlayalım. İki bilgimiz var. Aynı işaretli sayının, yani ikisi de artı işaretli olabilir, ikisi de eksi işaretli olabilir. Bu sayıları toplarken veya çıkarırken sonuç değişmeyecek. Yani aynı işaretli kalacak. Peki ne demek istiyoruz bakalım. Şimdi bu iki sayısının önünde bir şey yoksa da bu artı mıydı? Evet, artıydı. Bu artı bu artı ne olacak? Sonucumuz artı olacak bir kere. 2 ile 4'ü topladığımız zaman 6. Bu şekilde gideceğiz. Bir şey yok önünde ne demektir? Artı. 5'in önünde ne var? Artı. Artı ile artının toplamı artıdır. 3 artı 5'ten cevabımız 8'dir. Tabi bu artıları yazmayıp cevabı 6, buna da 8 desek olur mu? Olur. Aynı şey. Artının bir önemi yoktu. Eksi 2, eksi 4. Şimdi bunların önündeki sayılar ne? Eksi. İkisi de eksi olduğu için cevabımız eksi olacak. 2, 4 ne oldu? 6 yaptı. Eksi 6. Eksi ile eksi önünde ne var? Eksi. 5, 8 daha 13. 12, 4 daha 16. Önünde eksi var. Eksi 16 oldu. Anlaşılıyordur inşallah arkadaşlar. Bu mantıktan bu gideceğiz. Evet, peki. Zıt işaretli 2 veya daha fazla sayının, biz şu an iki tanesini örnek vereceğiz. Toplam veya çıkarma işlemi yapılırsa sonuç büyük olan sayının işaretini alır. 5 mi daha büyük, 3 mü? 5 daha büyük. O zaman sonucum artı olacak. Şimdi 3'e kaç eklersen 5 olur? 2. Cevabı 2 diyeceğiz. Bu kadar. 5 mi büyük, 4 mü? 5 büyük. O zaman artı. 4'e kaç eklersen 5 olur? 1. Bu kadar arkadaşlar. 9 mu büyük, 7 mi büyük? 9 büyük. O zaman artı. 9'a kaç 7'ye kaç eklersem 9 olur? 2. Harikayız. 14 mi büyük, 16 mı büyük? 16 büyük. O zaman işaretimiz artı. 14'e kaç eklersem 16 yapar? 2. Şunlar bu arada tesadüf oldu arkadaşlar. Öyle rastgele değerler verdik. 24 mi büyük, 35 mi büyük? 35 büyük. O zaman eksi. Önündeki işareti aldım. 24'e kaç eklersem 35 yapar? 11. Bakın büyük ne yapıyoruz arkadaşlar burada bu zıt işaretli sayılarda? Önce 24 büyük, 35 mi büyük? 35 büyük deyip onun işaretini alıyorum. Sonra diyorum ki küçük olan sayı 24, 35'e ne kadar uzaklıkta? 11. Cevap 11 olmuş oluyor. Eksi 11 oluyor. Bu şekilde söyleyeceğiz. Şimdi alıştırmalar üzerinden daha detaylı gidelim. Üçlü dörtlü alıştırmalar var ve sonunda da bir yeni nesil sorumuz var arkadaşlar. TYT'de çıkabilecek tarzda bir soru. Şimdi bakalım sorumuza. Eksi 48 artı 36. Bakın eksi artı zıt işaretli. O zaman bunu yapacağım. Ne diyordu burada? Büyük olan sayının işaretini alır.
36 mı büyük 48 mi? 48 büyük. O zaman 48'in önündeki işaret eksi. Cevabım negatif olacak yani. 36'ya kaç eklersem 48 olur? 12. Cevabımız eksi 12. Böyle yapacağız. Eksi artı var. Zıt işareti çok güzel. Büyük olan hangisi? 8. 8 öndeki işareti aldım. Eksi. 6'ya kaç eklersem 8 olur? 2. Cevabımız eksi 2 gelecektir. Şimdi üçlü işlemlerde arkadaşlar benim size tavsiyem yani eksi 12 ile artı 4'ü yapıp sonra 9'u toplamaktan ziyade iki tane aynı olan işaretliği topla. Artı 4 artı 9 13 yapar. Bir de eksi 12'mizi ekle yanına. Şimdi bu artı 13 bu eksi 12 değil mi? Bu zıt işaretli yani. 1 artı 1 eksi. Hangisi daha büyük? 13 daha büyük. O zaman 13'ün işaretini alacak. Artı yani 12'ye kaç eklersem 13 olur? 1. Buranın işlemi ne geldi? 1 geldi. Bu kadar. İnşallah anlaşılıyordur arkadaşlar. Elimden geldiğince tane tane anlatmaya çalışıyorum. Yine bakın artıları topladım. 16 7 daha 23. Eksi 18'im var. Direkt aynen hiç değiştirmeden aldım. Hangisi daha büyük? 23. O zaman artı olacak. Çünkü 23'ün önünde bir şey yoksa artı demekti biliyoruz. 18'e kaç eklersem 23 olur? 5. Harikasınız arkadaşlar. Bakın şimdi burada eksi 39 var. Eksi 13 var. Bunları önce toplayalım. 39 10 daha 49 52 yaptı değil mi? Tabi işareti eksi. Eksi 52. Çünkü ne demiştik? Aynı işaretli sayı yani ikisi de negatif olduğu için cevap negatif olacak zaten. Bir de artı 46'mız var. Şimdi bu işleme bakalım. 52 mi büyük 46 mı büyük? 52 büyük. O zaman eksi 46'ya kaç eklersem 52 olur? 6 olur. Evet devam edelim. 81 ile 12'yi topladım. 80 10 daha 90 92 93 artı 120 eşittir. Bunu soruyor bize soru. 120'nin önündeki işaret artı olduğu için artı. Çünkü 120 93'ten büyük. Şimdi 93'e kaç eklersem 120 olur? 7 ekledim 100 oldu. 20 daha ekledim 120 oldu. Yani 27. Böyle bakın pratik işlemler bize zaman kazandıracak sınavda da. Şimdi bu ikisini artı. Önce bunu yapalım. 34 artı 16 50. Evet. 21 eksi 21 eksi 8 ne olur? Toplayacağım 21 ile 8'i 29. Öndeki işaret ne? Eksi. Eksi 29. 50 eksi 29 yapıyorum. 50'nin önünde bir şey yoksa ne demekti? Artı demekti. 50 eksi 29 ne olacak arkadaşlar? Artı 29'a kaç eklersem 50 olur? 21. Süpersiniz. Hızlandığımızı düşünüyorum. Bakın hepsinin önünde eksi var. Demek ki eksi olacak. 18 24 daha ne yapar arkadaşlar?
Bunu 18'i 20 gibi düşünelim. 20 ile 22 toplayacağım. 42. 2 buraya ekledim. 2 buradan çıkardım. Sonuç değişmedi değil mi? Burası 42 yaptı. 9 daha 51. 10 daha 61. 2 ekledim. 63 yaptı. Harikasınız. Bakın hepsi artı. Demek ki cevap artı olacak. 24 16 daha ne yapar? 40. 34 daha 74. 10 daha 84. 8 daha ekledim. 92 yaptı. Bakın burada bir tane artı var. Bu dursun 38'imiz. Eksi. Bunları toplayacağım. Eksi 24, eksi 16, eksi 40, eksi 44 ekledim. 84 yaptım. Negatif olacağını biliyoruz cevabını artık. Çünkü 84 büyük, büyük olanın işaretini alır demiştik sonuç. 38'e kaç eklersem 84 yapar. 2 ekledim 40. 44 ekledim 84. Demek ki 46 ekleyeceğiz arkadaşlar. Değil mi? 2 ekledim 40. 44 daha ekledim. 84 yaptı. 44 2 daha 46 eklemiş oldum. Evet, geldik bu taraftayız. Yine eksileri yapalım öncelikle. Eksi 4, eksi 3, eksi 7, eksi 8 daha, eksi 15 artı 16 var. Büyük olan işaretini alacak artı. 15'e kaç eklersem 16 yapar? 1. Cevabımız artı 1. Evet, şurada çok az yer var ama hallederiz. 21 artı 12 ne yapacak arkadaşlar? 33 yaptı. Hemen yazıyorum. Eksileri de kendi içerisinde. 18, 48 daha ne yapar arkadaşlar? 48, 10 daha 58, 8 daha 66. 33 eksi 66 yapacaktır. Bu da eksi 33 olacaktır. Büyük olanın işaretini aldım. 33'e 33 eklersem 66 yapar. Bu şekilde gidiyoruz. 29, 16 ne yapar arkadaşlar? 39, 45 yaptı. Eksi 50 eksi 25 ne yapar? Eksi 75 yapar. 45 eksi 75 nedir arkadaşlar? Eksi 30 direkt söyleyebiliyoruz değil mi? Büyük olan işaretini aldım. 45 30 ekledim. 75 yaptı. Hızlandığımızı düşünüyorum artık. 74 36 daha ne yapar? Sanki 100 gibi duruyor değil mi? 70 30 daha 100, 106 110. Burası 110 yaptı. Eksi 110. Eksi 120 ile daha topladım. Eksi 110, eksi 120 daha. Eksi 230 artı 96. Mükemmel sayı seçmişiz. Cevabımız negatif olacak çünkü 230 daha büyük. 4 ekledim. 100, 130 daha ekledim. 230 yapar yani 134. Harikasınız. Evet, şimdi buraya bakalım. Artı 9'um var. Artı 3'üm var. Ne yaptı? Şöyle götürelim. 12, 11 daha 23 yaptı. Eksi 12, eksi 17, eksi 29 yapar. 23 eksi 29'dan da eksi 6 gelecektir. Büyük olan işaretini alacağı için.
Evet, geldik buraya. Artı 26 artı 40 daha ne yapar? Artı 66 yapar. Eksi 66 ne oldu? Birbirini götürdü. Bir daha anlatalım. 26 40 daha 66 eksi 66 birbirini götürdü. Eksi 31 eksi 19 ne yapar? Eksi 50 yapar. Çünkü aynı işaretli sonuç değişmeyecek işaretimiz. Topluyormuş gibi düşüneceğiz aynı işaretlerde. Evet, burada bakalım ne var arkadaşlar? 70 var. 33 daha ne yaptı arkadaşlar? 103 yaptım. Eksi 24 eksi 16. Eksi 40 yapar. Eksi 110 da ekledim. Eksi 150 yaptı. Buradan da 47 ekleyeceğim. Büyük olan işaretini aldığı için eksi 47 oldu. Evet, buraya bakalım. Burada bir tane artı sayı var. O zaman öncelikle negatiflere bakalım. 124 daha 124. 10 daha 134. 134, 130, 30 daha 160, 167 yaptı. Eksi 167 artı 64. Eksi ne olacak arkadaşlar? 103 yapacak değil mi? 103 64 daha 167 yapar. Harikasınız. Eksi 5 eksi 8 daha eksi 13 eksi 7 daha ekledim. Eksi 20 şurası eksi 20 yaptı. Bir de eksi 3'üm var. Ne oldu? Eksi 23 yaptı. Eksi 23 artı 30 ne yapar? Çok kolay. Büyük olan işaretini aldı. Artı 23'e kaç eklersem 30 yapar? 7. Harikasınız. Şimdi 12 66 daha ne yapar arkadaşlar? 88 yapar. Eksi 44 eksi 44 daha eksi 88 yapar. Cevabımız 0 geldi. Hakikaten bu bayağı tesadüf oldu. Şimdi arkadaşlar burayı anladıysak bununla ilgili bir yeni nesil sorumuz var. Bir dakika soluklanıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet. Bu tip şekilde TYT'de soru gelebiliyor. Ha, bu farklı sınavlarda da gelebilir. Yandaki bilgiye göre A kaçtır diye sorulmuş bizlere. Daire içerisindeki bir sayının 4 fazlasına eşitmiş cevap. Yani mesela daire içerisinde 1 varsa 1 artı 4'ten bunun cevabı sonucu 5'e eşitmiş. Tabi bu yuvarlak içerisinde değil, yani onu öylesine yaptık. Şimdi bakalım, eksi 4'ü aynen aldım. Şimdi bu 6 sayısı yuvarlak içerisindeki 6 sayısı, yani daire içerisindeki 4 fazlasına eşit. 6 artı 4'ten neye eşitmiş? 10'a eşitmiş. O zaman burası 10 oldu. Eksi 2 aynen kaldı. Artı bir de A'mız var. Kare içerisindeki bir ifadenin 2 eksiymiş. O zaman A'nın 2 eksi olacak. Harikasınız arkadaşlar. A 5 olsaydı 5 eksi 2'den 3 diyecektik karenin cevabına. Harikasın. Eşittir 20'ymiş. Şimdi burada bakın eksi 4 eksi 2 eksi 2 ne olur arkadaşlar? Eksi 4 eksi 2 eksi 6 eksi 2 daha eksi 8 artı 10 eksi 8 artı a eşittir 20. Artı 10 eksi 8 ne yapar arkadaşlar? 2 yapar. 2 artı a eşittir 20 ise a buradan cevabımız 18 gelecektir. Evet arkadaşlar, umarım Bu kısmı toplama ve çıkarma işlemi konusunu sizler için anlatabilmişimdir dilimin döndüğünce. Bir sonraki videomuzda çarpma ve bölme işlemini işleyeceğiz. İkinci dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. İyi çalışmalar. Hoşça kalın. Bay bay.